Sabahattin Ali şöyle söylüyor. Bu hayatta mutlu olmanın yolu beklentiyi düşük tutmaktır. Yoksa kanatlarından vurulmuş kuşa dönersin. Sabahattin Ali aslında bize şundan bahsediyor. Beklentilerin ne kadar yüksek olursa o kadar çok bu hayatta zorlanırsın. Mesela çevremizdeki insanları biraz düşünelim. Derler ki oysa ben onun için ne iyilikler yapmıştım, ne fedakarlıklar yaptım. Ben senin için ailemi karşıma aldım. Veya şu denir, ben senin için iş hayatımdan vazgeçtim, senin için iş arkadaşlarımla görüşmüyorum. İşte bu cümlelerin altında aslında şu var. Ben senden bir şeyleri bekleyerek, ben senden sürekli bir şeylerin değişmesini umarak e, bazı fedakarlıklarda bulundum. Ama bu fedakarlıkların karşılığını hiçbir şekilde alamıyorum. Veya beklentilerim var sana dair. Seni sevdim çünkü senden sevilmeyi bekliyorum. Sana değer verdim. Bir gün sen de değer verirsin diye düşündüm. Veya ben bu ilişkimize veya ben bu hayatımıza emek verdim, emek sarf ettim. Bir gün sen de emek sarf edersin diye düşündüm. Ama kişilere bir dikkat edin. Bu bir gün emek verecek, bir gün değer verecek, bir gün sevecek derken her sabah şu sözle uyanıyorlar. Bugün de sevmedi, bugün de değer vermedi, bugün de emeklerimin karşılığını göremedim. Bu yüzden ben de diyorum ki size, lütfen beklentilerimizin yüksekliğini birazcık geri tutalım. Veya şunu yapabiliriz. Beklentilerimiz karşılanmadığında ne hissediyoruz? Önce bunu bir fark edelim. Mesela geçmiş yaşamımızda bizden sürekli bir şeyler beklendi, beklendi, beklendi ve sonrasında biz haksızlığa uğradık. Yani hakkımızı savunamadığımızı fark ettik. Sonrasında hayatımızda sürekli bir şeyleri karşılığını bekleyerek yapıyoruz ve yaptığımızda da hakkımızı savunmak istiyoruz. Oysa ben seni ne kadar sevdim, sana ne kadar değer verdim. Yani soyut kavramlarımıza karşı yapmış olduğumuz yatırımımıza dair karla birlikte karşılık bekliyoruz. Ama bu karşılık sağlanmadığında hayal kırıklığına uğruyoruz. Sonrasında hayal kırıklığına uğradıktan sonra da şunu düşünüyoruz. Ben nasıl bu kadar bu ilişkiye emek verdim? Ben nasıl bu noktada kendimden fedakarlık yaparak kendimden feda ettim? Bu da kendimize dair duymuş olduğumuz suçluluk duygusunu oluşturuyor ve akabinde suçluluk duygusundan sonra hangi duygu geliyor? Pişmanlıklar. Nasıl yaptım? İşte çok pişmanım. Nasıl kendi vaktimden işte onun vaktine verebildim? Ya da kendi vakitlerimden çaldım da seni düşünebildim. Nasıl senin bana değer vermediğini göremedim. İşte aslında şurası çok önemli. Hayal kırıklığına uğramadan evvel biz ne yapıyoruz? Veya hakkımızı savunma çabasına girmektense karşı tarafı ne kadar anlayabiliyoruz? Şunu bir kabul edelim. Değer veriyor olabilirsin, çok seviyor olabilirsin, emek veriyor olabilirsin. Ama karşı taraf bunu ne kadar görüyor? Veya biz karşı tarafa göstermiş olduğumuz emeği veya göstermiş olduğumuz, hissetmiş olduğumuz sevgiyi, değeri ne kadar hissettirebiliyoruz? İlk olarak önemli nokta burası. Sonrasında karşı taraf bize şunu söyleyebilir. Ya ben bunları yaptığının hiçbirini bilmiyordum ki. Bana söyleseydin ben de bir şeyler yapardım.
Lütfen yapmış olduğunuz şeyleri ben bunları yaptım olarak değil ama ben seni çok seviyorum, seni sevdiğim için de ilişkimizde böyle bir e, işte emek sarf ettim ya ilişkimiz noktasında işte şunları şunları göze alıyorum gibi. Yani ben cümlesiyle birlikte hissediyorum, yapıyorum gibi kendinizi ifade etmeye çalışın. İlişkinizde mümkün olduğunca veya işte bu sadece duygusal ilişki değil, iş ilişkisi olabilir, arkadaşlık ilişkisi, aile bağları noktasında her türlü ilişkilerinizi bir gözden geçirin ve şunu yapın. Mümkün olduğunca açık ve net konuşmaya çalışın. Ben şunu gözlemliyorum. Kişi bir beklentiye giriyor ve bu beklentisi karşılanmadığında, o bahsettim ya bugün de olmadı dediğinde hayal kırıklığına uğruyor. Üstüne üstlük bu hayal kırıklığını da yalnızlık duygusu eşliğinde yaşıyor. Lütfen önce beklentimizi karşı tarafa yansıtabilelim ve öncesinde biz ne beklediğimizi bilelim. Ardından karşı tarafa yansıtalım. Sonrasında da eğer bu beklenti karşılanmıyorsa şunu ifade edelim. Ben oysa senden şunu beklerdim. Yani hayal kırıklığınıza uğradığınız anı bile karşı tarafınızdaki kişiyle, partnerinizle veya arkadaşınızla muhakkak konuşmaya çalışın. Şunu unutmayın. Beklentiye girmiş olabilirsiniz. Dar gününde arkadaşınızın yanında olmuşsunuzdur. Sonrasında da aynı şekilde o, siz de kendi dar gününüzde, zor gününüzde onun yanında olmasını isteyebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Belki karşıdaki kişi sizin ne kadar zor bir anda olduğunuzu bilmiyor ve sizin söylemenize ihtiyacı var. Veya e, siz beklentinizin daha yüksek olmasından kaynaklı şu anda daha çok üzülüyor olabilirsiniz. Ne hissettiğinizi, daha önceki videolarda söylediğim gibi ne hissettiğinizi veya zihninizden hangi düşüncelerin geçtiğini muhakkak fark edin ve beklentilerinizi sorgulayarak kendinizi daha fazla yormayacak şekilde ilişki bağlarınızı kuvvetlendirmeye çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, sağ taraftaki bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Her zamanki gibi sevgiyle kal.